Merhaba, ben Çetin Çetintaş. Bugün birlikte Ujjayi Pranayama çalışacağız. Ujjayi nefesi stres yönetimimizi artıran, sinir sistemimizi dengeleyen ve en önemlisi konsantrasyonumuzu artıran bir nefes çalışması. İlk başlarda bu nefes çalışmasına başladığınızda boğazınızı yönetmekte biraz zorluk yaşayabilirsiniz. Ama alıştıktan sonra günlük hayatta da rahatlıkla kullanabileceğiniz bir nefes tekniğine dönüşüyor. Bu çalışmayı uygularken boğaz bölgemizde hafif bir kasılma yaratarak soluk borusunun hacmini azaltıyoruz. Böylelikle nefes içeriye ve dışarıya girerken ses çıkartıyor. Aslında Vishuddhi çakra üzerinde yoğun bir çalışma yaratıyoruz bu çalışmayı yaparken. Şimdi nefes çalışmasını uygulamak için altınıza bir minder alın, rahat bir oturuşa gelin ve nefes çalışmasına başlayalım. Bir minderin üzerine bağdaşta oturabilirsin, dizlerin yere yaklaşsın. Eğer bağdaşta rahat etmiyorsan topukların üzerine de oturabilirsin. Sırtın dik, omuzların rahat. Ujjayi nefesini alıp verirken normal nefesteki gibi nefes akışımız sürüyen devam edecek. Tıpkı temel yoga nefesini yapıyormuş gibi yapacağız aslında. Sadece nefes alışverişimizde boğazımızı kullanma şeklimiz değişecek. Bu da özellikle Vishuddhi çakramızın daha yoğun bir şekilde nefese dahil olmasını sağlayacak. Nefesi alırken boğazımı hafifçe sıkarak, aktive ederek soluk borusunun hacmini düşüreceğim. Bunu şuna benzetebilirsiniz. Elinizi bir cam gibi düşünün ve sanki camın üzerine buğu yapmaya çalışıyorsunuz. Nefesi aldım. Önce birlikte bir yapalım bunu. Sanki camı buğulamaya çalışıyormuş gibi boğazı aktive ederek nefesinizi sesli ve sıcak çıkartmaya çalışın. Tekrar yapalım. Derin bir nefes al. Ağzı aç. Sanki fısıldıyormuşsun gibi. Fısıldarken nasıl boğazımızı aktive ediyoruz? Bunun gibi bu nefes çalışmasında da boğazımızı aktive edeceğiz. Bir kez daha yapalım. Ağzımızdan vereceğiz. Ujjayi nefesini burundan alıp burundan vererek çalışacağız. Şu an anlamanız için ağızdan çalışıyoruz. Yeniden al nefesini ve ağızdan ver. Bir camı buğulandırıyorum. Şimdi nefesi alırken de ağzım açık, boğazım aktif ve sesli bir şekilde alacağım. Bunu şimdi burnumuzdan nefes alıp vererek yapacağız. Aynı şekilde az önce yaptığımız gibi boğazımızı aktive edeceğiz. Ama nefes burundan alınıp burundan verilecek. Birlikte deneyelim. Ve al nefes. Ver.
Al. Ver. Al. Ver. Bu nefes alışverişini yaparken gırtlağınızı yoğun bir şekilde hissetmeniz lazım. İlk başta burada bir zorlanma hissedebilirsiniz. Bu sizi strese sokabilir. Başınızda bir dönme yaşayabilirsiniz. Baş dönmesi yaşayabilirsiniz. Yaptıkça buna alışacaksınız. Özellikle asana pratiklerin içerisinde uzun durduğunuz pozlarda Ujjayi nefesiyle nefes alıp vermeye çalıştıkça nefesinizin güçlendiğini fark edeceksiniz. Sinir sisteminizin güçlendiğini fark edeceksiniz. Mümkün olduğunca bu nefes çalışmasını pratiklerinizin içerisine entegre etmeye çalışın. Bütün asana pratiklerinde uygulayabilirsiniz. Sadece vücudunuzda çok yoğun stres oluşuyorsa ve bu nefesi alıp vermek sizi daha da strese sokuyorsa o zaman normal nefesinize geri dönün. Günlük hayatın içerisinde de stresiniz yükseldiğinde, stresle baş etmekte zorlandığında Ujjayi nefesi alıp vermeye başlayarak stresi yönetebilirsiniz. Aynı zamanda dediğim gibi konsantrasyonunuzu da çok fazla artıracak bir nefes çalışması. Ujjayi Pranayama ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Pratiklerinizde mümkün olduğunca entegre etmeye çalışın ve nasıl hissettiğinizi yorumlarda da benimle paylaşın. Namaste.